Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hadislerle evrenin sırlarına yolculuğumuz devam ediyor. Ee, bu seferki durağımız yıldızlar. Gerek Kur'an'da gerekse hadislerde yıldızlarla ilgili epey e, bilgiler var arkadaşlar. E, bin dört yüz sene önce ilmin neredeyse hiç olmadığı bölgede yaşayan birisinin bu kadar evrenle ilgili olması ve ona dair bir takım e, görüşler e, beyan etmesi, e, ilgi çekmesi gerekir diye düşünüyoruz. Tabii bizim e, inancımız, savunduğumuz şey farklı, genel mantık e, gereği böyle olmalı diye düşünüyoruz. E, biz hadise bakalım. Peygamber Efendimiz yıldızlarla ilgili bize hangi bilgiyi vermiş? Tabii biz sürekli hadisler birer ilim haznesidir, evrene dair pek çok sırları ifşa etmektedir diyoruz ama bunu doğrudan doğruya bir ders anlatır gibi Peygamberimiz yapmıyor. Yeri geldikçe. İşte e, bir gün akşam namazından sonra sahabe dağılmıyor. E, diyorlar ki yatsıyı da kılalım, öyle dağılalım diye. Daha sonra geliyor Peygamberimiz, onları aynı yerde bulunca e, diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, yatsıyı da kılıp dağılmak istedik. O da iyi yaptınız diyor. Sonra başını semaya kaldırıyor. E, Ravi diyor ki bunu sık sık yapardı Peygamber Efendimiz ve şunları söylüyor. E, tercüme şu arkadaşlar, hadisin tercümesi veya buradan yapalım. En-nücumu, yıldızlar, emenetü semai, semanın, gökyüzünün güvencesidir, sigortasıdır, koruyucudur, kollayıcıdır. Feyzâ zehebetin nücumu etâ es-semâe mâ tu'ad. Yıldızlar gittiği zaman semanın başına gelecek olan gelir. Yani onların vadesi tamamlanır. Yani parçalanır kısacası. Ve ene emenetül ashabi. Ben de ashabımın emenesiyim, güvencesiyim. Yani onların birlikte olmalarının, bir arada olmalarının dayanağıyım diyor. Tıpkı yıldızlar gibi. Feyzâ zehebtu etâ eshabi mâ yu'adûn. Ashabımın da başına gelecek olan gelir. Böyle tercüme etmek daha uygun. Yani paramparça olurlar. Şunu anlatmak istiyor Peygamberimiz. Ben gelmeden önce sizler dağınıktınız. Hatta birbirinize düşmandınız. Allah'ın mesajıyla, yardımıyla sizleri bir araya topladım. Kardeş oldunuz. Hani Kur'an-ı Kerim'de ayet var ya, Ee, hani siz paramparçaydınız, Allah kalplerinizi birleştirdi, bir araya getirdi, sizi kardeş kıldı diye bir ayet var. İşte onun paralelinde ifadeler. Yani ben sizi bir araya getirdim, birlik, beraberlik içinde. Dolayısıyla güçlü olmanızın güvencesi, sigortası oldum. Yıldızlar da aynı şekilde. Yıldızlar sayesinde sema bir arada, derli toplu. Bu son derece önemli bir bilgi arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimizin bu kurmuş olduğu, e, yapmış olduğu kıyaslama, benzetme müthiş. Çünkü gökyüzünün oluşması gazlardan ibaret. Mesela her gezegenin seması yok, gökyüzü atmosferi yok. Niye? Gazlar uçucu ve yerinde yeterli bir çekim gücü yok, tutamıyor. Veya çok sıcak. Gezegen çok sıcak, gazlar uçup gidiyor. Dolayısıyla bir gökyüzü, bir sema yeryüzünü koruyacak bir çatı oluşmuyor. Gazlar bir arada olmuyor. Sıcaklık olunca dağılıp gidiyorlar. Bir çekim merkezi olmayınca dağılıp gidiyorlar. İşte Peygamber Efendimiz de bir çekim merkezi oluyor. Bir imame oluyor ve etrafında diğer sahabeler tesbih taneleri gibi diziliyor ve birlik ve beraberlik dolayısıyla bir güç, kuvvet veya bir yapı oluşuyor. Gökyüzü de aynı. Bunun dayanağı da yıldızlar diyor. Yani Peygamber Efendimiz kendisini yıldızlara benzetiyor. Yıldızların fonksiyonuna benzetiyor. Müthiş bir şey. Müthişliği şuradan geliyor. Bir, bizim tepemizdeki gökyüzünün aslında uçucu, birbirinden kaçan, uzaklaşan yapıda gazlardan oluştuğunu söylüyor. O dönemin de, cahiliye dönemi de insanları aynen böyle. Sürekli düşmanlık halinde, sürekli parçalanma halinde, yani bir e, nefret, bir öfke, bir kızgınlık hakim, dolayısıyla bir ateş hakim. Gökyüzü için de aynısı geçerlidir. Dedik ya, dünyamızın seması var ama diğer her gezegenin seması yok. Sebebi bir çekim merkezi yok. İşte Peygamberimiz o çekim merkezi. Bir efendim soğutucu yok, bir güç yok. Yani onların enerjisini dengede tutacak, yani bir ortak payda tutacak bir şey de yok. Bir dengeleyici de yok. Peygamberimizin de böyle bir özelliği var. Müthiş bir anlatım. Yani yıldızların Atmosferin oluşumunda ve onun kalıcı olmasında, parçalanmadan bir arada kalmasında ve varlığını sürdürmesinde Peygamber Efendimizin kendini örnek göstermesi ve o dönemki oluşumu, yani işte sahabelerin öncesi sonrası da çok güzel bir şekilde açıklıyor. Tabi hadisin devamı var. Ashabım da yıldızlar gibidir. Yani bir arada tutar diğerleri, kendisine bağlı olanları. Onlar gidince de diğer işte tabi olanlar da paramparça olurlar diyor. Aynen öyle olmuştur. Peygamber Efendimiz gitmiştir. İhtilaf başlamıştır. Sahabelere gittikten sonra da bu ihtilaf iyice açığa çıkmıştır. Ümmet içinde mezheplere, fırkalara bölünmüştür ve o birlik ve beraberlik maalesef ortadan kalkmıştır. Böyle, böyle bir benzetme yapıyor müthiş dediğim gibi. Yani böyle bilgi veriyor. Yani evren hakkında, tabiat hakkında bilgi verirken de böyle bir şeye benzetiyor. Bir şey vesile oluyor. O vesileyle böyle bize e, tabiat hakkında bilgi veriyor. Düşünsenize yani bin dört yüz sene önce yaşayan birisi gökyüzüne baktığında ne görür? Yani bir bütün halinde bir mavi e, renkte bir tabaka. Onun uçucu olduğunu, gaz olduğunu, gazların sıcak olduğu için parçalanma e, meylinde olduğunu, onları bir arada tutan bir çekim kuvveti, yer çekim kuvveti olduğunu ama yetmediğini, o yer çekimin de e, takviye edilmesi gerektiğini, bunun da yıldızlar vasıtasıyla olduğunu, hakeza dünyamızda yine yıldızların bir parçası olduğunu, e, yıldızlara asıl dayanak, başlangıç noktası ve koruyucu, kollayıcı vasıfta olduğunu belirtmesi gerçekten o dönemde yaşayan birisinin söyleyeceği bir şey değil. Bileceği bir şey değil. Çok büyük bir bilgi birikimine ihtiyaç var. O da ancak günümüzde elde edilmiştir, edilebilmiştir. Şimdi biraz daha yakından bakalım Peygamber Efendimiz ne demek istemiş. Arkadaşlar, yıldızlar oluşurken, işte yıldız, güneş de buna benziyor zaten. Etrafa enerji ve radyasyon yayar. Bu yaydığı enerji ve radyasyon gazları ısıtır. İşte e, dünyamızın etrafındaki atmosfer gazlardan oluşuyor zaten. Onları ısıtır ve iyonize eder. Bunlar da atmosferin oluşmasına katkı verir arkadaşlar. Yani yıldızlar oluşurken de Çünkü sürekli yıldızlar ölüyor, tekrar doğuyor. Sürekli hareket halinde doğum, ölüm sürekli devam ediyor. İşte onların yaymış olduğu enerji ve radyasyonlar atmosferin, gezegenin ve atmosferin oluşmasına neden oluyor. Yani bir arada tutulmasına, bir arada birlik ve beraberlik halinde bir bütün, bir bina oluşturmasına katkıda bulunuyor. Tıpkı Peygamber Efendimizin o paramparça olan, birbirine düşman olan Arap kabilelerini kardeş yapıp bir arada tutması gibi. Yıldızlar yaşarken de devam eder bizim atmosferimizi korumaya. İşte oradan kopan fırtınalar var. İşte süpernova parça, parçalanmaları var. Bunlar etrafa materyaller, partiküller, zerreler saçar. Bunlar da yeni gezegenlerin ve yine atmosferin oluşmasına katkıda bulunur. Yani buraya kadar neyi anlattık? Yani yıldızlar atmosferin oluşmasına neden oluyor. Fakat devam korunmasına da neden oluyor. Yani onların muhafaza edilmesine, birliğini devam ettirmesine de neden oluyor. Nasıl oluyor bu? İşte yıldızlardan kopan böyle yıldız fırtınaları var. Devasa yıldız fırtınaları var. Bunlar manyetik alan oluşturuyorlar. Bu manyetik alan da dünyamızın etrafında olan manyetik alan var. Magnetosfer denen. Onunla iletişime geçerek atmosferin o dev fırtınalar yüzünden parçalanmasını engelliyor. Yani bir kalkan oluşturuyor. Yıldızlardan kopup gelen yıldız fırtınaları manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan da dünyanın oluşturduğu manyetik alanla iletişime geçerek, yani o dev fırtınanın etkisi azaltılarak atmosferin, dolayısıyla dünyamızın parçalanmasını engellemiş oluyor arkadaşlar. Kim? Yine yıldızdan gelen parçalar veya parçacık dolu devasa rüzgarlar. Başka bulut oluşumu önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Yani atmosfer oluşuyor ama bir de bulutlar var atmosferde. Ee, gazların yani atmosferin oluşmasını, yani gazların dünya semasında kalmasını sağlayan en önemli etken yer çekimi. Fakat fazla ısınma olduğu zaman da gazlar genleşiyor ve enerji dolu olduğu için o güçle birlikte fırlıyor, uzaya fırlıyor. Dolayısıyla dünyayı terk ediyor. Mesela dünyaya benzer gezegenler var işte. Ee, onların atmosferi yok. Sebebi çok fazla sıcak. Çok fazla sıcak olduğu için yani e, şey olmasına rağmen e, kütle çekim, yani yer çekimi e, olmasına rağmen o yer çekimi gazları tutamıyor. Dolayısıyla atmosfer uçup gidiyor. Onun soğutulması gerekiyor. Soğutulma da bulutlarla oluyor. Yani bulutlar e, atmosferin serinlemesini sağlıyor.
İşte yine yıldızlar bulut oluşumuna etki ediyor. Nasıl ediyor? Ultraviyole ışınlar salıyor. Ultraviyole ışınlar atmosferik gazları etkiliyor. Atmosferdeki gazlar üzerinde etki ediyor. O atmosferik gazlar, harekete geçen atmosferik gazlar da e, aerosol denen, yani zerreler, havadaki zerreler, parçacıklar demek. E, bunlar e, e, işte atmos e, denizlerden kopan, işte yeryüzündeki topraktan kopan e, çeşitli gazlar ve parçacıklar, yani uçucu, e, buharlaşıcı maddeler ve nesneler oluşturuyor. Bunlar da bulut oluşumunu sağlıyor. Çünkü bunlar neticede bir toz, bir zerre, bir particle. Bunlar çekirdek oluşturarak bulutların oluşmasını sağlıyor. İşte bulutlar da e, güneşten dışarıdan gelen ışınları kırıyor. Ayrıca suya, yağmura dönüşüyor ve böylece gazların serinleyerek, yani ısısını kaybederek dünya semasında, yani dünya atmosferinde kalmasını sağlıyor ki bu son derece önemlidir. İşte Peygamber Efendimiz de aynı şekilde o cahile dönemin kini, nefret, savaş, e, e, kin neyse bunları törpüleyerek, bunları bir takım işte cennet, cehennem, sevap vesaire bu şekilde e, öğütlerle onların e, içindeki şeyi alıyor. E, İbadetlerle, zikirlerle, işte oruçla vesaire namazlarla içindeki o sıcaklığı, enerji alıyor. Yani insanları soğutuyor. Soğuttuğu için de artık eskisi kadar savaşçı, birbirlerine karşı böyle e, öfkeli durumda olmuyorlar. Bu sayede onlar birleşiyorlar ve bir arada bir potada bulunabiliyor. Yani bir bulut gibi Peygamber Efendimiz. Ama işte bulutun oluşmasına da bahsettiğim yıldızların etkisi var. O yüzden yıldıza benzetiyor Peygamber Efendimiz. Kendisini yıldız gibi e, etki ediyor sahabenin üzerinde. Onların bir arada bulunmasına, aralarındaki kırgınlığı, dargınlığı, öfkeyi kaldırarak bir arada bulunmasına, kardeş olmasına neden oluyor. Yine e, atmosferin oluşumunda ağır elementlerin etkisi var. Yıldızlarda ağır elementler zaten yıldızlarda oluşuyor. Böyle devam ediyor. Yani yıldızlar dünya semasının, ki dünya seması gökyüzü olmasa dünya hayatta hayat olmaz zaten. Ne yağmur olur, ne bulut olur. E, dolayısıyla iklimler olmaz. Kısacası atmosfer olmadan hayat olmaz. E, Kur'an-ı Kerim'de işte atmosfere koruyucu denmesi, onunla ateşlerin, şeytanların öldürülmesi, dolayısıyla dünyadaki dengenin sağlanması. Bunlar hep çok dolu şeyler arkadaşlar. Her birinin altında bir kitap yazılabilir. Evrendeki, tabiattaki dengenin temel unsurları böyle hadislerde, ayetlerde çok net bir şekilde anlatılıyor. Umarım anlaşılmıştır. Yani Peygamber Efendimiz bir şeyi anlatırken, bir gerçeği anlatırken onun paralelinde başka bir gerçeği de anlatıyor. Yani kendisinden sonra sahabenin dağılacağını, sahabeden sonra da sonraki gelen Müslümanların tabiunun, tebe-i tabi'nin dağılacağını, fırka fırka, parça parça olacağını söylüyor. Bu bir mucize. Yani Peygamberimiz kendisinden sonra insanların toplumun ne olacağını haber veriyor. Bir mucize. Yetmiyor. Kendisini yıldıza benzetiyor. Yıldızın da e, dünya seması üzerindeki, yani semanı, sema gazlar demek zaten. E, o gazların bir arada bulunmasında, derli toplu olmasında etkisini, gitmesinde de onun parçalanmasını biz, bize bilgi olarak veriyor. İki yönlü bilgi veriyor. Yani hem e, insanlık tarihindeki e, oluşacak olayları hem de bunun bir benzerinin işte yıldızlar ve sema arasında olduğunu Peygamberimiz bize çok net bir dille anlatıyor. bin dört yüz sene önce bu kadar veciz ifadelerle e, birden fazla bilgiyi bir arada tutarak ve çok isabetli tesbih, teşbihler yaparak, kıyaslar yaparak anlatması onun çok bilgili bir yüce olduğunu, hatta insanüstü kaynaklardan yani vahiyden beslediğini çok rahat, çok net bir şekilde bize anlatıyor arkadaşlar. Son derece değerli bir hadis, Müslim hadisi arkadaşlar. Bunun e, bu şekilde e, hem bilim dünyasına hem de peygamberlikle ilgili şüphesi olanlara anlatılmasında fayda var. Size böyle bir görev düşüyor arkadaşlar. Biz dilimiz döndüğünce bunu anlatmaya çalışıyoruz. Sizler de çevrenize anlatın. Ee, yorumlarımız var arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Anlamadıklarınızı sorabilirsiniz. Beğeni tuşumuz var. Lütfen onu da değerlendirelim. Yani videolarımızın geniş kitlelere yayılabilmesi için beğeninin yüksek olması lazım. Abonelerin yüksek olması lazım. Sistem böyle kurulmuş. Yani böyle yani hem anlatarak hem de böyle maddi destek vererek, maddi değil yani böyle teknik destek vererek bize yardımcı olabilirsiniz. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.